Burada kısa bir soru da şu: İslamiyet bütün meseleleri halletmeye muktedir midir deniyor. Bunu her Müslüman inanır ki İslamiyet her meseleyi halletmeye muktedirdir. Dün biz bunu Rabbimize itimat ve inancımızın gereği olarak söylüyorduk. Diyorduk ki bu Allah kelamıdır. İnsanları yaratan Allah insanların işini bilmezse, kendi işlerini bilmeden, bir hanımı idare etmeden aciz olan insanlar nasıl kendi işlerini bilecekler ki? Allah'tır ki geçmişi gelecek gibi, geleceği hali hazır gibi bilir. Allah'tır ki insanları yaratmış, bu makinayı, bu fabrikayı yaratan bunu idare etmesini bilmeyecekse kim bilecek bunu? Binaenaleyh harici müdahaleler haricice bir müdahaledir ve karıştırmadır sadece. Cenab-ı Hakk'ın insanların hayatına müdahalesi ise sahibinin kendi makinasına müdahale etmesi demektir. Siz bir video, bir teyip, bir bilmem kaset, bir bilmem ne alıyorsunuz, Avrupa'dan ithal ediyorsunuz. Kataloğunu anlamada zorluk çekiyorsunuz. O işin iyi ihtisasını görmüş bir adama götürmeseniz en basit düğmeleri hareket ettirip onu işlettiremiyorsunuz. Başımızda, başınızda, herkesin başında. Görüyorsunuz. Şu elektrik muammasını anlamamışız. Ama bunu ortaya koyan bir insana sorduğunuz zaman bağışlayın, peynir ekmek yeme rahatlığı içinde size anlatacak ve sizi tatmin edecektir. İşte din de Allah'ın elinde böyle bir şeydir. O insanların emir ve iradelerine bırakıldığı zaman insanlar şaşkına döneceklerdir. Allah'ın elinde olduğu zaman yanıltmayan, şaşırtmayan, ihdine sıratel müstakim, sıratellezine en'amte aleyhim ahdü peymanını bize öğreten, sırat-ı müstakimin sahibi Hazreti Allah'ın yoluna bizi hidayete vesile olacaktır. Rabbim hidayet eylesin. İki cihanda aziz ve mesud eylesin. İslamiyet'in meselelerimizi halletmesi mevzunda dün böyle düşünüyorduk. Diyorduk ki Allah kelamıdır, eder diyorduk. Beşer çeşitli sistemler ortaya koydu. Feodalizm ortaya koydu. Onun yetmemezliğine karşı kapitalizm çıktı, feodalizm rafa kondu. Kapitalizmin suistimalatı karşısında sosyalizm, daha sonra sosyalizmden doğan çeşitli komünist sistemler ortaya çıktı. Ve dünyanın büyük bir kısmını işgal ve istilası altına aldı. Fakat aradan kısa bir zaman geçti, 30-40 sene geçmeden bakıyoruz ki komünist sistem insanlığı idare eden acizdir artık. Bugün ayrı bir şey düşünmek lazım. İşte bu onların iflası. Onların iflası Kur'an'ın ve Allah sisteminin icazına delalet eder. Batılı mütefekkirler dünden bugüne, dün nazari olarak, bugün de pratik olarak. Şimdiye kadar çoklarının kitaplarını okudunuz, ihtidalarına şahit oldunuz. Almanya'da belki 1 milyona yakın Alman ırkından ihtida etmiş Müslüman var. Bütün bunlar diyorlar ki üst üste 20. asırda beşerin problemlerini çözebilecek tek sistem varsa o da Hz. Muhammed'le tebliğ edilen sistemdir sallallahu aleyhi ve sellem.
Kiliselerinin kapılarını, amfilerinin kapılarını bu işe açmış ve bizim mürşit mübelliğlerimizi bekliyorlar. Şu ana kadar gönderebildiklerimizi dinlemekle iktifa ediyorlar. Orada olanları dinlemekle iktifa ediyorlar. Rabbim güçlü, çaplı bu mevzuda şahlanmış ve kanatlı üvek gibi insanları oraya gönderme imkanını bahşedince inşallah orada çığ gibi gelişme olacak. Ve dünden Carudilerin ifade ettikleri, Maurice Bucaille'ların ifade ettikleri, daha ileri yıllarda Alexis Carrel'lerin ifade ettikleri, hayranlık ishar ettikleri İslam dini gerçekten beşerin problemlerini halletmeye yetip bu artacak. Bernard Shaw'un sözüyle bitireyim. Belki böyle bir adamın sözüyle bitirmek dersimiz adına saygısızlık olur ama diyor ki beşer üst üste problemlerinin yığıldığı şu dönemde her problemi kahve içme rahatlığı içinde halleden Hz. Muhammed'e sudan, havadan daha çok muhtaçtır. Fazilet odur ki dostu itiraf etsin. Batının karanlıkları içinde yetişmiş Hz. Muhammed'in müşkül küşa olduğunu ifade ediyor. Onun için Batı'da dahi ifade ve itiraf edilen böyle bir mesele, yani İslam meselesi karşısında bu 20. asırda meselelerimizi halleder mi diye düşünmek abestir. Abesle iştigalde abestir. Bununla beraber ben bir iki cümleyle fikir vermek istedim. Rabbim yardımcımız olsun, bizi iki cihanda aziz eylesin. Lillahil Fatiha.